Merhabalar tekrardan.
Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk. Buyur oturabilirsin. Şunu da hep çevirmemiz lazım.
Evet.
Süremiz dolana kadar konuşabiliriz. Evet. Beni çağırdın Kırmızı Oda'ya.
Evet, çağırdım. <laughs>
Sebebini almak ister misin? Dansından dolayı sakın söyleme bana.
Yo, dansınla alakalı değil, seni beğeniyorum açıkçası. Tanımak istedim. Bu kadar yani, tanımak istiyorum.
Peki son bölümlere bakarak mı? Yoksa
Yani güncel olarak seni zaten görüyordum. Sürekli bir şey izleyince devamı da çıkıyor ya, evet.
takip ediyordum aynen şeyleri.
Konuşmaların, ilişkideki samimiyetin, eğlencen. Bilmiyorum, ben biraz sakin bir insanım ve karşımdaki insanın biraz hareketli olmasını istiyorum.
Ben bayağı hareketliyim. Çok deli doluyum, enerji doluyum.
Evet. <laughs> Çünkü zıt şeyler birbirini çektiği için ben de biraz sakinim.
Aynen, aynen, aynen.
O yüzden hareketli birini istiyorum.
Aynen.
O yüzden uyuşacağımızı düşündüm aslında.
İyi düşün. Ben de böyle işte ortasını severim aslında. Yani tabii ki tam böyle sakin olan insanlar olur böyle.
Hı hı. Yani açılana kadar sakinim. Bir de kime, yani kimin dinlediğine göre değişiyor sakinliğim.
Aynen. Dediğim için zaten. Değil mi? O da var aynen. Benim eski bir şipim vardı burada. Onun için senin için sıkıntı yok değil mi o konuda?
Yok yani şu anlık bir sıkıntı yok. Sanırım karşı tarafta da bitmiş zaten.
Ben zaten bitirdim.
Biten bir şey olduğu için
Şimdi böyle 5 hafta oldu biteli.
tamam. Bir sıkıntı yok.
Ayrıldık, bitti. Olabilir. Belki bazıları diyor ben hiç ship, yani hiç ship olmayan hiçbirine tanışmak istiyorum. Yani mesela ben şimdi shipliyim ya.
Hiç şiplenmemiş.
Aynı hiç shiplememiş biri olsun. O da olabilir diye belki düşündüm ondan.
Yo, bazı ilişkiler bitecek, yeni ilişkiler başlasın.
Ben de öyle düşünüyorum bazıları ama maalesef öyle düşünmüyor yani.
<laughs> Yani.
Düşünüyorlar ki ayrılınca hep ona kalacaksın gibisine falan da filan da. Ben öyle düşünmüyorum. Olmadı. Ayrıldım, bitti. Herkes yoluna, mutlulukla bitti.
Kesinlikle. Yani zorluk çıkartmaya gerek yok.
Yani ben öyle düşünüyorum.
Bu ilişki içerisinde de öyle. Yani bizim yaşlarımız ya da benim yaşım şu an zorluk değil de daha çok böyle eğlenebileceğim ya da kolaylık, birbirimize kolaylık sağlayabileceğimiz bir ilişki istiyorum.
Aynen. Aynen, aynen. Peki bana sormak istediğim kaç soru var mı?
Sen neler yapıyorsun? Kaç yaşındasın? Boyun kaç?
Kaç gösteriyorum?
Boyun 1.84 falan mı?
1.89.
9 mu? Tamam.
89. 30.
Ben uzunum ya, çok şey yapamıyorum.
Sen uzun gözüküyorsun.
Ben uzunum. <laughs> 8'im.
1.70, aynen 75 falan diyecekmişsin şu an.
Hı hı, 78'im ben de.
32 yaşına gireceğim şimdi.
Tamam.
Azeri kökenliyim.
Hı hı.
Annem babam ama Iğdır doğmalı Türkiye'de. Almanya'ya gittiler sonra. Ben de Almanya'da doğdum.
Hı hı.
Senenin 5-6 ayını Türkiye'de geçiriyorum. Türkiye taşıma ihtimalim de var.
Hı hı.
En çok İzmir'deyim, Ege taraftayım. Yani İstanbul'a taşıma ihtimali de olabilir İzmir'e. İleri zaman için bakalım ne olacak. Boş zamanımda işte spor yaparım, spor eğitmeniyim, boks eğitmeniyim.
Hı hı.
Yemek yapmayı çok seviyorum. Alışveriş yapmayı, dünyayı gezmeyi, görmeyi. Ailemle vakit etmeyi çok severim. Ailem için, yani ailem benim için her şeyden önemli. Hani gerçekten ailem olmazsa ben de yokum.
Hı hı. Benim için de ailesine biraz bağlı olan bir erkek tercih ediyorum.
Çok önemli. Ben çok seviyorum öyle şeyleri aynen. Çünkü ailesine saygısı olan,
Evet, yanındakine de saygı duyuyor.
aynen. Onu zaten anlıyorsun zaten ileriki zaman için.
Hı hı.
Yani böyle bir insan böyle, mesela ben sana nasılsam ailem de öyleyim. Ben öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Sen bana nasılsan ailene de öylesin. Yani onun için Anlatabiliyor muyum yani demek istediğimi?
Anlıyorum ben seni.
O yüzden yoksa ha bir de sushi öğrenmeye başlamıştım.
Rusça.
Sushi.
Ya Sushi, pardon.
Çok severim onu. Ama maalesef bu ara bıraktım işi setten dolayı.
Hı hı.
Onu gidince geri dönünce devam öğrenmeyi düşünüyorum. Yoksa bu kadar aslında.
Kadar. Ben şu an öğrenciyim. Ben de Sakarya'da okuyorum.
Hı. Aynen. Aynen.
Bursalıyım.
Aynen.
Ben şu an öğrenci olduğum için aslında çalışmıyorum. Son sınıfım daha. Mezun olmadım. Temizlik yapmayı çok seviyorum.
Temizlik yapmayı mı seviyorsun?
<laughs> Çok seviyorum.
Temiz, yani bildiğimiz temizlik, böyle ev temizliği.
Evet bildiğimiz, evet çamaşır suyundan çok güzel rahatlıyorum böyle. Asmır gibi yani. Çok rahatlatıyor.
Ciddi misin?
Evet çok seviyorum temizlik yapmayı.
İlginç, güzel bir şey. Ben de severim ama hani bu kadar seveceğimi yani
Yani şöyle hastalık derecesinde değil. Temiz olmayı seviyorum ama temizlik yapmayı çok seviyorum.
tabii tabii.
Yani temiz olmaktan çok hoşuma gidiyor.
Aa güzelmiş.
Uğraş olarak mesela o benim hiç yani zor gelmiyor bana.
Güzel.
Kusura bakma.
Yok, sıkıntı yok. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Tıkandım bir an.
Su getireyim mi istiyorsan?
Yok gerek yok teşekkür ederim.
Hani ilginç yani güzel hobi mi diyeyim yani bilmiyorum ne derim buna ama güzel yani.
Yani hobi de denebilir aslında. Sorumluluk, hobi.
Spor yapmayı sever misin?
Spor yapıyordum ama şu an yapamıyorum. Yani belirli bir düzenim yok aslında.
Hı.
Düzenim olmadığı için spor yapamıyorum. Bir sene falan yaptım ondan sonra bıraktım. Şu an her şey genetik yani bizde. Baba tarafım hep uzun benim.
Hı. Tatil uzun ve aynen öyle.
Uzun ve ince. <laughs> İnce evet. Genellikle evlendikten sonra kilo alıyorlar.
Sen evli miydin peki?
Hayır, hiç evlenmedim.
Evli miydin peki. Tatil hiç gider misin, sever misin?
Tatile evet kız arkadaşlarımla gitmeyi çok seviyorum. Kız arkadaşlarımla vakit geçirmeyi çok seviyorum. Aynı zamanda erkek arkadaşımla da olduğu zaman gitmeyi tercih ederim. Gidiyorum, seviyorum. Eğlenmeyi seviyorum aslında.
Ah zamanımız da bitti. O zaman dışarıda konuşuruz zaman istersen.
Peki.
Teşekkür ettim beni çağırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Buyur. Şimdi biz Gizem'le tanışma yoluna girdik falan filan. Şuydu buydu. Sen kısa anlatıyorum çünkü bunu uzun anlatırsam kafan karışacak. Ve ben senin kafan karışmak istemiyorum tabii.
Özet geçebilirsin.
Tanışma yoluna girdik. İyi, hoş falan filan. Orada çok yapıcıydı. Yalan değil. İyi davrandı bana burada falan filan.
Hı hı.
Her şey iyi geçti. Ta ki ara gelene kadar. Ara geldi, kameralar söndü, set kapandı.
Hmm.
Ara dedi 40 gün mü 50 gün mü artık ne kadarsa.
Soğukluk girdiğini düşünüyorsun.
Girdi düşünmüyorum ama öyle zaten gördüm.
Hı hı.
Bir enerjimiz yüksekti, bir aşağıda. Bir ilgisiz yukarıdaydı, bir aşağıdaydı. Bir böyle, bir böyle, hep böyle gidiyorduk. Hep böyle gidiyorduk, böyle gidiyorduk. İşte ondan sonra yılbaşında ben, şimdi detayda girmek istiyorum ama beni aldattığını düşünmüştüm ve görmüştüm resimlerden olarak.
Hı, gördün değil mi bunu?
Dedim, gördüm resimlerde gördüm. Ya bu eski resim falan filan dedi.
Eski resim olabilir.
Öyle dedi. Ama ben onun üzerine birkaç tane resim daha gördüm.
Eskiden çekilmiş 2-3 resim olabilir.
Belli Ya ben öyle sandım ama ortamlara bakınca, arkalardaki insanlara bakınca, hatta bir ortamın yerinin sahibine sorunca falan filan deyince
Yani net bir şekilde bu işin doğrusunu öğrendin değil mi?
öğrendim. Netten de öte, hayır suçlamıyorum, hayır hayır iftira atmıyorum ve
Birini suçlamıyorsun, iftira kesinlikle atmıyorsun. Çünkü ben bu konularda biraz dikkat ediyorum da.
yo sıkıntı yok. Tabii tabii yo sıkıntı yok. İftira atmıyorum. Onun üzerine bir de genel anlamda uyuşmuyorduk.
Hı hı.
Benim için iki yüzlü çıktı. Burada iyiydi bana. Kamera kapatınca benim için bana iyi davranmadı. Küfürler etti telefonda.
Hı
Kavga ediyorduk, blok ediyordu beni, yani engelliyordu WhatsApp'te falan da filandı.
hı.
Sonra işte eski şipi Berke'ydi. Çok seviyordu onu falan filan. Olabilir yani, sıkıntı yok eski zamanda.
Hı hı.
Sonra ben bazen düşünüyordum aralarında bir şey var mı diye, hatta belki onun aklı falan filan vardı gibisine şöyle böyle.
Hı hı.
Ta ki ayrılıktan sonra gördüm işte Berke'nin girdiği ses odasına giriyordu Twitter'da dinlemeye. Ya diyor ben sadece bakmak istedim. Bir algı dolaşıyormuş da duymak istedim bizim üzerimize, yani benim üzerime mi konuşuyorlarmış ya da Gizem'in üzerine. Ne alaka? Sen bu çocuğu daha düne kadar kötü konuşuyordun bana. Tamam. Yapamıyorsan ayrıl benden. Yapamıyorsan ayrıl.
Zaten hata bir kere olur. 2-3 olduğum zaman yanlış oluyor.
Bitti.
Evet.
Bitti onun için. Ben kötülemek istemiyorum yani kızı. Benim için yanlış bir şey oldu yani. Yanlış demek istemiyorum da günah olur yani. Günahını istemiyorum kızın ama nasıl diyeyim sana? Tecrübe oldu. Bir ders oldu.
Hı hı.
Negatif demek istemiyorum, bir tecrübe oldu. Hayat bir tecrübe düşün. Yaşarsın, yaşarsın, öğrenirsin. Öyle oldu, öyle gerekti, bitti yani.
Genel olarak ilişkinde beklentin ne peki?
Çok güzel bir şey. Kesinlikle ikiyüzlü olmamak. Gerçekten olur da biz lütfen, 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 lütfen olur da
Yalan söylememek derken bundan bahsetmiştim sana da. Eğer aynı konulardan muzdaripsek bence anlaşabiliriz diye düşünüyorum.
aynen, aynen, aynen. Mesela şimdi olur da yarın da beni beğenmeyebilirsin yani. Mesela yarın diyebilirsin Ferhat karakteri benim için uygun değil olabilir, sıkıntı. Ama diyelim ki yarın öbür gün biz iyi anlaştık falan filan tanışıyoruz gibisine şöyle böyle. Burada nasılsan kameraların önünde, kameraların arkasında aynı olmanı rica ederim.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada aşkım, cicim, canım falan filan ama kamera bitince ne iyi geceler, ne günaydınlar, ne de hiçbir şey. O zaman hiç girmeyen böyle yollara, anlamak istediğimi.
Hı hı.
Ben çünkü öyle şey çok önem veriyorum.
Ben zaten çok fazla böyle rollenebilen ya da olduğumdan bambaşka bir kişiliğe geçebilen bir kız değilim.
Sıcakkanlı olmaya.
Hiçbir zaman olmadım. Normal hayatımda da böyleyim. Burada da böyle aynı davranacağım yani. Pek bir değişkenlik göstereceğini düşünmüyorum.
Süper. Hoşuma gitti.